Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba, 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 merhaba. Şu an yapacağımız şeyi başlığı okursanız çok rahat görürsünüz. Başlığı okuyan arkadaşlarım eminim ki görecek. Yanımda Emir diye bir arkadaşım var.
Ben ben ben
Hemen şöyle açayım kamerayı. Emir gel yavrum.
geldim yaptım bak ben.
Evet, Emir'le arkadaşımız burada.
Ben.
Bugün G T A beşte şey yapacağız.
Ne oluyor lan?
İki tane G T A. Gördüğümüz şey yapacağız zaten başlıktaki.
Lan lan.
Emir alın alın.
Sen
Evet, G T A beşimizi açıyoruz. Kardeşime izin ver. Önce Rockstar Games bak öyle yazıyor. Yani arkadaşlar bu o kadar manyak ki bunu bilgisayara G T A beş yükledim, bilgisayar kaldırmadı, oyunu açamadım.
arkadaşlar ya. Ne çok garibanım ya. Çok garibanım.
F P S yetmedi.
Ee, oğlum ne yapayım?
Ekran, ekran kartı yetmedi.
Olsun. Ben de Çağlar'ınkinden oynadım Allah Allah.
E, o, o kadar gerçekçi ki yani oyun, yani arkadaşımızın ekran kartı yetmiyor.
Ne çok komik. Allah.
Çok komik. Vay canına.
Olsun, en azından ben Çağlar'ınkinden oynadım.
Ve arkadaşlar yoruma G T A beş gizemleri hakkında bir video çekeceğim. Bulmamı istediğim şeyleri yazınız. Mesela hayalet var G T A beşte. Hayalet araba var, ikizler var. Az önce hayaleti gördük.
Hayalet, hayaleti gitti. Hayalete gitti. Hayalete gitti.
Az önce gördük, gördük ama videoyu almadık.
Hayalete gitti Çağlar'la. Aynen. Hayalete gitti Çağlar'la.
Tabii ya, çünkü sizin isteğiniz yoktu. Yorumlara yazarsanız ya da chat'e yazarsanız herhangi bir şekilde, mesela Çağlar abi şöyle yap. Mesela Çağlar abi hmm,
YouTube'e değil Çağlar, YouTube.
Çağlar abi mesela şuraya git yap falan diye, tamam mı arkadaşlar? Bir saniye.
Şu kanalla girmeye ne anlam var Çağlar?
Sesini kısacağım. Bir yankı yapmasın. Şimdi başlat. Ay, ekran paylaşımı açıyorum arkadaşlar. Hemen G T A beşi paylaştım.
Artık onlar da mı görebiliyor?
Evet, şu an bir saniye beş dakika YouTube'a girsene bakayım nasıl gözüküyor. Evet arkadaşlar. Şu an kontrol panelimizden. Biz zenginiz.
Nasıl
Kontrol panelimiz var. Evet arkadaşlar, abone olun. Seri bir şekilde abone olun ve like atın arkadaşlar. Seri bir şekilde, evet. Çok seri bir şekilde.
Hani?
Tofaşa karı atma.
Hani la hani hani?
Tofaşa karı atma arkadaşlar.
Hadi hadi hadi.
Tofaşa karı atma.
Dur.
Hadi yap. Oyunu terk ettin Çağlar ya. Ah.
Şu an bakıyorum arkadaşlar ne gözüktüğünü açılırsa.
Ben sana abone değilim ki.
Onlara gerek yok. Ne görüyorsun?
Ah.
Sesini kapatma. Şu an sanırım daha gelmemiş. Tekrar
Devam ediyor mu?
şu an devam ediyorum.
Kamera çıktı arkada. Ne oluyor? Video çekiyoruz.